Herkese selam. Kuruluş Osman dizisinin arka planında oyuncuların işini kolaylaştıran gizli kahramanlar var. Kuruluş Osman dizisi 4. sezon ekranda başarılı sonuçlar alarak izleyicileri kendisine bağladı. Burak Özçevit'in başrolünde yer aldığı dizide birçok oyuncu da rol alıyor. Bu isimlerden birisi de Ayşe Hatun karakterini canlandıran Açeli Özcan. Kuruluş Osman dizisi 5. sezonuyla da yoluna devam eden bir proje olarak Eylül'den sonra yeni izleyicilerin karşısına çıkacak. Dizinin etkileyici platosu izleyicilerin ziyaretine de açıldı. Dizinin çekim alanlarını görme fırsatı elde eden izleyiciler Kuruluş Osman ruhunu daha güçlü bir şekilde hissedebilecek. Dizinin 4 sezondur takipçisi olan seyircilere bir mesaj ileten Açelya Özcan, biz onlarla 4 yıldır birlikteyiz. Akrabalık ilişkisine de döndü bu ve aile olduk. Ben tüm ekip arkadaşlarım adına mesaj ileteyim. 4 sene boyunca bizi zirveden indirmeyen kıymetli ailemize en kalbi duygularımız ile sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Dizinin perde arkasında çok kalabalık ve çok güçlü bir ekip bulunduğundan da bahseden oyuncu tecrübeli dizi ekibi hakkında şunları söyledi. Aksiyon sahnelerimiz kolay geçmiyor. Uzun saatler mesai yapıyoruz. Fiziken de ruhen de odaklanmamız gerekiyor. Onların dışında hava şartları bizim için zorlayıcı oluyor. Ama arkada kimsenin görmediği yerde çok kalabalık, çok güçlü ve tecrübeli bir ekip var. Onlar bizim için hayatı çok kolaylaştırıyor. Biz bu zorlukları çok az hissediyoruz diyebilirim ifadelerini aktardı. Peki sizler Kuruluş Osman'ın 5. sezonda da aynı şekilde reytingleri yakalayarak 6. sezona başarılı bir şekilde girebileceğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda ifade etmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.